Elbette ki Zeynep okuyacak. Elbette ki biz Gençlik ve Engeller Derneği olarak Zeynep'in yanındayız. Devletimiz Zeynep'in yanındadır. İl ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz Zeynep'in yanındadır. Her zaman Zeynep'in okuması, Zeynep'in mutlu olabilmesi için devletin bütün imkanları, devletin bütün destekleri Zeynep'in yanında olacağını, Zeynep için harcanacağını sözünü aldık. Ve her zaman da Zeynep için bu tür yardımlar, bu tür destekler zaten yapılmıştı. Biliyorsunuz dün YÜKSEKOVA Halkın Sesi gazetesine bir haber düşmüştü. Bu haberde Yüksekova Bağdaş Ericik Mezrası köyünde yaşayan bir özel gereksinimli görme engelli kardeşimiz vardı. Bu kardeşimizin basına yapmış olduğu açıklama okumak istiyorum, lakin taşıma eğitim alamıyorum, alamadığım için okuyamıyorum demişti. Biz de hemen İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile iletişime geçerek kardeşimizin durumu ne olduğunu konusunda girişimlerde bulunarak aileye ulaşmaya çalıştık. Bugün Hakkari Genç ve Engeller Derneği olarak ziyaret ettik. Ailenin beyanlarını aldık. İl Milli Eğitim ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne görüşmeler yaptık. Kızımızın çok dürüst, çok cana yakın, çok kültürlü ve okumak istediğini bize bildirdi. Daha önce il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından okumak isteyen kızımıza hemen 2 kilometre yakınında köyde devletimizin imkanları doğrultusunda okuma hakkının olduğunu beyan ederek ailesi bunu kabul etmedi ve Yüksekova kent merkezine gelip orada bir okulda eğitimine devam etme kararını aldı. Bu konuyla ilgili yine İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün haberi üzerine aileye her türlü desteğin sunacağını, yeter ki Zeynep kızımız okusun, Zeynep kızımıza umut olalım, Zeynep kızımız hiçbir şekilde kimse muhtaç olmasın, devletin imkanları her zaman Zeynep kızımızın yanında, emrinde olacağını söylemler söylendi. Ve biz bu haber üzerinde yapmış olduğumuz çalışmalar, ziyaretler hakikaten Zeynep'in devletin imkanlarında faydalandığını, devlet her zaman Zeynep kızımız için seferber olduğunu, olacağını, söylenen söylemlerin bazılarının gerçek olmadığını, yani devlet işte Zeynep'e imkan yaratmıyor, imkan bırakmıyor. Bunlar gerçek söylemler değildir. Devletimiz her zaman Zeynep ve Zeynep gibi özel gereksinim kardeşlerimizin yanında olduğunu, yanında olacaklarını, her türlü devlet imkanlarının yarattığını söyleyebiliriz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze yapmış olduğumuz görüşmeler bu saatten sonra da Zeynep kızımız bizim kızımızdır, bizim öğrencimizdir, biz onun abisiyiz, onun hocasıyız. Her türlü devlet imkanları Zeynep kızımızın emrinde olduğunu, emrinde olacağını, Zeynep'i hiçbir şekilde mağdur etmeyeceğimizi, Zeynep kızımız okusun, büyüsün, kendini yaşamın her alanında görsün diye her türlü destek ve yardımlar yapılacağını söylemler söylendi. Köyde aileyle yapmış olduğum görüşmeler sonrasında hakikaten Hakkari İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Yüksekova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ilçe genelindeki tüm köylerde gerek özel gereksinim kardeşlerimiz gerek diğer öğrenci kardeşlerimiz için devletin tüm imkanları kullanarak onlar için seferber edildiğini diyebiliriz. Bazı köylerde öğrenci yetersiz ve köylerde olan okulların olması nedeniyle taşıma eğitim verilmiyor. Verilmediği için ailelerin ısrarı üzerine illa işte çocuğumu kent merkezine götürmek istiyorum, orada okutmak istiyorum ama devlet o köyde güzel donanımlı okullar yapmış, güzel donanımlı hizmetler sunmuş, orada okumaları gerekiyor. Bu nedenle bazı aileler işte onu reddederek devletin burada hizmet yapmadığını, devletin burada çalışma yürütmediğini maalesef istemediğimiz bazı görüntüler ortaya çıkabiliyor.